Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, aynı zamanda çok lezzetli bir tarif ile geldim. Ben bu tür pratik ve lezzetli tarifleri gerçekten çok severim. Sizlerle de paylaşmayı çok istedim. Eminim sizler de dener, beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek herkese afiyet olsun. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifimde kullanacağım malzemeleri sizlere şöyle göstermek istiyorum. 2 su bardağı dolusu köftelik bulgurum var. 1 su bardağına yakın, yani 2 parmak eksik olacak şekilde irmik, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı da nane. Öncelikle köftelerin hamuru için şöyle kabıma malzemeleri teker teker ekliyorum. Bu esnada isterseniz siz 1 su bardağı irmik kullanabilirsiniz. Size az geliyorsa çoğaltabilirsiniz tabii ki. Tuzunu da içerisine ilave ediyorum ve üzerine 2,5 su bardağı kaynar su ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra üzerine kapatarak kenarda bekleteceğim. Bulguru şişene kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Bulgur dinlenirken ben de sarımsaklı yoğurdunu hazırlamaya geçiyorum. Ben toprak altı yoğurdu kullandım. Dilerseniz süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Süzme yoğurt ile de çok lezzetli oluyor. Bu kullanmış olduğum yoğurt gerçekten çok güzel. Hem çorbalarda hem cacıklarda hem de bu şekil tariflerde kullanıyorum. Tadı çok lezzetli oluyor. 7-8 kaşık dolusu kadar şöyle görmüş olduğunuz gibi kabın içerisine ekledim. Tıpkı süzme yoğurt gibi çok güzel görüyorsunuz zaten. Hafif bir karıştırıyorum. Rendelemiş olduğum 3-4 adet sarımsağım var burada. Onları da ekliyorum. 1 su bardağı soğuk suyu da ilave ediyorum ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Daha sonra yarım su bardağı su ilavesi yaptım. Kıvamı katı geldi bana, bu yüzden daha sonra tekrar su ilavesi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda olacak. Ne çok katı ne de çok sıvı olacak. Yoğurdumu hazırladım, kenara aldım. O esnada şişen bulgurların içerisine malzemelerini tek tek ilave ediyorum. Bir adet yumurta, ilk başta da dediğim gibi malzemelerini saymıştım. Nanesini ekliyorum, tuzunu önceden eklemiştim. Ve burada da 2,5-3 yemek kaşığı un ilavesi yaptım. Güzelce yoğuruyorum.
Hamurumuzu iyice yoğurmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda olacak. Yaklaşık 1-2 dakika kadar yoğurmanız yeterli olacaktır. Hemen toparlanıyor zaten. Hafif ele yapışan bir hamur. O yüzden ellerimi ıslatıp bu şekilde köftelerimi hazırlıyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde, isterseniz yuvarlak yapabilirsiniz. Köftelerime hızlıca şekil verdim. Görmüş olduğunuz gibi. Ben köftelerimi hazırlarken bir yandan da tencereye su koydum. Kaynamasını bekliyorum. Kaynayan suyun içerisine köfteleri ekliyorum görmüş olduğunuz gibi. Suyunuz mutlaka kaynar olsun. Kaynar olduğunda hemen pişiyorlar. Köftelerin hepsini ilave ediyorum suyun içine. Daha sonra şöyle bir karıştırıyorum. Köftelerimiz bozulacak diye endişeye kapılmayın. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Aynı zamanda çok yumuşak ve çok lezzetli bir köfte oluyor. Mutlaka bu tarifle deneyin. Köfteler pişerken ben de üzeri için şöyle bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ erittim. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı nane ilavesi yaptım. Köftelerim 2 dakikaya yakın pişti. Hemen pişiyorlar. Çok pişirmenize gerek yok. Servis tabağına aldım. Hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdu üzerine gezdiriyorum. Bu esnada elinizi korkak alıştırmayın. Bolca ekleyin. Üzerini geçene kadar ekleyin. Benim çocuklarım sarımsaklı yoğurt çok sever. Onlar için bolca yapıyorum. Çok da faydalı. Şöyle dolu dolu kepçeleri üzerine gezdiriyorum görmüş olduğunuz gibi. Ve en son şöyle sosunu da üzerine gezdiriyorum. Bu sos gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Sizler bu şekilde izlerken ben de sizlere küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer videomu izliyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve aynı zamanda tarifle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sizlere teker teker dönüş sağlayacağım. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Yine bir tarifin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.